Herkese selam arkadaşlar. Eski kümesimizden çıkan odunlardan, kerestelerden, kapılardan yeni bir çift aldığımız Fransız G36 diyorlar. Kazlarımız için taşınabilir seyyar bir yuva yapacağım onlara. Elimizde bulunan malzemelerden. Bakalım nasıl olacak. Yaparken de aşamaları size adım adım videosunu çekerim. Görüşürüz.
Evet, tekrar selam. Yağmur başladı arkadaşlar dışarıda. Kümesimizin kabasını yaptık. İki parça suntamız vardı. Şimdi onunla üstünü kapatacağız. Şu köşelere şöyle L demir koydum. Aşağı köşeye de. Şöyle gösterebilirim size. Şöyle şu aşağı köşelere L demir attım. Şimdi şu köşelere de L demir atacağım. Ön tarafı böyle elimde kapı vardı. Üst tarafını tahtayla kapattım. Şimdi ön taraf açık kalır. Yanları kapatırım. Ondan sonra buna da iki tane kol yaparım uzunlamasına. Şuralardan şöyle kol yaparım. Seyyar istediğin yere götür koy.
Fena da olmadı yani. İyi oldu. Şimdi babam aşağı bodruma baktı. Kontra plak falan varsa onunla kapatacağız. Kazlarımızı için dışarıya. Güzel. Onlar da geldi. Kızlar. Onlar da geziyorlar böyle. Değil mi? Sevdiniz mi yuvanızı? Bunları iki dişi daha alayım diyorum arkadaşlar. İki tane daha dişi alırsa şu arkadaki erkekmiş, iri olan öyle söyledi. Aldığımız kişi oğluma. Bak yuvalarına kapı olmadan girdiler. Büyük bir ihtimal yarıya kadar kapatıp üstünü de tel yapabilirim ışık girsin diye. O da olabilir. Çam kokuyor ya işte. Bugün boya işi yapmayacağım. Dün yoruldum kapıya. Buranın boyasını da yarın yaparım. Yavaş yavaş güzel bir şekilde bir teneke daha boya aldım, bir kutu daha. O boya da buraya ikinci katı vururum. Üstleri de vururum. Buranın boya işi biter inşallah. Bu ay paramız olursa buranın telini alırız. Ondan sonra buraya her bölüme otomatik suluk sistemi yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. O şekil şeyler yapacağız inşallah. Kümes bittikten sonra da tekrar videoya devam ederim. Görüşürüz. Gelin bakayım. Bunlar da beni takip ediyor arkadaşlar. Bahçede kim yürüse en iyi takipçi bunlar işte. <laughs> Gel. Adamın biri var böyle video çeken gazlarla. Gel. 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 Gelin. Hadi burada.
Yakalayamadım.
Burada otlanın biraz. Hadi. Hadi bakalım.
Kafaya geldiler değil mi?
Hadi. Tam size göre bak, iri iri yapraklı.
Aha.
Hadi. Su mu istiyorlar acaba? Su isteseler içerler şuradan.
İçiyorlar da.
Gel. Şu yemlerine biraz su dolduralım sizin. Gel. Ah. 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 Gel. Gel. Hadi. Ah.
Koca koca dilleri var ya. Maşallah. Hadi bakalım. Yuvanız bitince daha iyi olur. Ne oldu? Neyden korktunuz? Neyden korktunuz ya? Gök gürültüsünden korktular. Sen halı çırpıyor bak nasıl korktular ya. Kapının sürgülerini de yaptım. Şimdi burada ters çevrildi. Şu aşağı kısmı bir sürgü buraya taktım. Kapı kolunu ortaya aldım. Bir sürgü de buraya taktım. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Üstüne şu suntaları yapacağım. Arka tarafını ve şu etrafını tahtayla, veyahut da sadece arkaya şimdilik tahtayla döneriz. En azından sırtlarını yaslayacak bir yerler olur. Daha sonra kümes teliyle şimdilik şu iki yanı kapatırım. Kışa doğru girerken de etraflarını tahtayla güzel çatısını masını kaplar. Önüne naylonu çekeriz. Ufak bir hava penceresi bırakırız. Kışın da gazlar biliyorsunuz karlı havalarda geziyor dolaşıyor. Evet, durum böyle. Tekrar görüşmek üzere.
Bu kadar. Evet. Şimdi Portatif kol yaptık. Tut baba da çıkacak falan çıkarabilecek mi dışarıya? Bura ağır çıkabilir. Beni kaldır lan. Kalkıyor. O hafifmiş ya. Sola doğru dön baba. Dön dön dön. Tam sola dön. Dön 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 dön. Dön dön var ileri. İleri var. Tamam. Koy. Evet arkadaşlar. Seyyar taşınabilir. İster ördek koy, ister gaz koy, ister tavuk koy. Önden kapısı. Bunu nereye götürelim? Toprağa mı koyak, çimin içine mi koyak baba?
Yok canım, içinde çocuklar var. Toprağı var. Sabah da kaka yapıyor.
Yok, kirazın oraya mı götürek? Kümesin arkaya mı götürek?
Şu arkaya koy.
Evet. Onları kazları koyacağız. Durum bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, kazlarımızın evi bitti. Onları gündüzleri dışarı bırakırız. Efendim. Yeşillik meşillik yerler, gezerler, dolaşırlar aynı. Akşamlarda buraya koyarız. Hani gündüz bunlar serbest, akşam da buraya koyarız. Birkaç gün kapalı durup alışsınlar ya da 3-1 hafta burada kapalı kalsınlar, yerlerine alışsınlar. Daha sonra bunları her gün kapılarını açarız. Gezer tozarlar. Elimize sağlık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar, abone değilseniz. Çünkü videomun istatistiklerine bakıyorum. %90'ı, %95'i hatta %96'sı dün baktım. %96'sı abone olmayanmış, abone olmayan kişilerdi. Yani abone olursanız, videomu seyredip beğenip abone olursanız kanalı desteklemiş olursunuz. Olmazsanız da canınız sağ olsun, seyretmeniz de yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.